KOBİ'lerle el ele, yerelden küresele.
Türkiye'nin ilk katılım bankası Albaraka, Türkiye ekonomisinin omurgasını oluşturan KOBİ'leri küresel rekabet gücüne sahip kuruluşlar haline getirme hedefiyle ilkini Denizli'de gerçekleştirdiği yerelden küresele KOBİ'ler buluşmalarının ikincisini Konya'da gerçekleştiriyor olmaktan ve bu vesileyle sizleri burada ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyor.
Değerli konuklar, Albaraka Türk, KOBİ ve bireysel bankacılık ağırlıklı büyüme rotasında hedeflerini tutturmuş, aktiflerinde ve toplanan fonlarda sektörün üzerinde bir büyümeye imza atmış, sektörde kar marjlarındaki daralmaya karşın karını artırma başarısı göstermiştir. iki bin on dört yılında özellikle büyütülebilir ve geliştirilebilir KOBİ'lere danışmanlık ve deneyim aktarmaya yönelik çalışmalarımız devam edecektir.
KOBİ'lerle el ele, yerelden küresele.